Zaten şu an yaşadıklarımızın hepsi eğitimsizliğin sorunu. Hala da bunu devam ettirmeye çalışıyorlar. Cehaleti böyle önlememeliler. Bu yaşadıklarımızın hepsi cehaletimiz yüzünden, eğitime önem vermediğimizden kaynaklı. Ben eğitimimi istiyorum yani. Online eğitim eğitim değildir. Bir ziraat mühendisi online eğitimde nasıl bir ziraat mühendisi olabilir sizce? Herkes bas bas bağırıyor. O kadar otel var. Yani yurtlar otellerin yarısı bile değilken biz burada yurtları kapatıp arkadaşlarımızın hepsi evine dönüyorlar. Üniversite hayatımızı bitiriyorlar açıkçası. Bütün sosyalliğimizi, bütün aktiviteyi bitiriyorlar. Bu öğrenciler evin içinde nasıl kendini geliştirecekler, nasıl topluma yararlı bir birey olacaklar?
Baktığın zaman zaten işte Covid döneminde bu tecrübe edildi. Yani insanlar mezun oluyor oluyor mesela. Olmasının bir hayrı var mı, vatana millete yok mu bilmiyorum. Onun kararını verecek olan halkımız. Yani genel olarak benim yorumum mantıklı değil yani. İnsanlar çok sağlıklı bir eğitim alamıyor diye düşünüyorum. Vicdani açıdan değerlendiğin zaman aslında yapılabilecek e, mantıklı şeylerden bir tanesi. Ama bir alternatifi var mesela, otelleri kullanabilirsin ya da daha farklı alternatifler de yine üretilebilir. Bu biraz kolay bir çözüm. Bir de yakın zamanda tecrübe edilmiş bir şey ya. İşte kapatıyorsun, boş kalıyor. İşte şimdi yurt, yurtlar içinde mesela aynı şey yaptılar yine. İşte boşalttı, öğrencileri çekti, uzaktan eğitim verecek. İşte kolay olan çözüm bu yani. Çünkü yurt var, yurt zaten yapılmış. O şekilde yani çok kesinlikle yanlış yani. Her şeyin başı eğitim.
Ben doğru bulmuyorum çünkü biraz vasıfsız olarak mezun olmuş olacağız. Ben son sınıf ziraat mühendisi okuyorum. Yani ben okuldan uzak olarak laboratuvardan, tarlamdan, ne bileyim seramdan uzak olarak mezun olduğumda çok fazla bilgim olmayacak bence yani. Çok bilgisiz kalacağız ve iş bulmada da çok zorlanacağız. Bence güzel olmadı, çok kötü oldu. Sıkıntıya girdik. K Y K yurdunda kalıyordum ben. Apar topar çıkıp başka bir yer bulmak zorunda kaldım. Yani evine gidemeyecek olan insanlar var mesela. Onlar şu an çok sıkıntıya girdi. Yani arkadaşım <laughs> yer bulamadı, açıkta kaldı mesela şu anda.
Ben henüz yer bulamadım. Benim de ben de gidemiyorum şu anda. Evim uzakta çünkü. Ya ben de son sınıfım. Ee, özel eğitim öğretmenliği okuyorum ben. Ya bizim de stajlarımız var ve bizim gerçekten gidip görmemiz gerekiyor öğrencileri. Çünkü hepsi farklı vakalar. Ee, çok kötü oldu bizim için yani bu şekilde olması. Şu anda bir arkadaşımın yanında kalıyorum ama bu geçici bir süreliğine. Benim şu an ev bulmam lazım çok acil. Ya bunun için de önce bir <laughs> maddi kısmı da var tabii bu işin.
Şimdi fırsatçılar da ortaya çıkacak çünkü ev fiyatları artacak.
Yani şu an bilmiyorum. Aynen öyle.
Ev bulamayacağız. Sıkıntıdayız yani, çok büyük sıkıntıdayız. Ben hani kendime bir apart ayarlayabildim çok şükür. Ama ben de Haziran'a kadar ayarladım. Arkadaşlarımdan ayrı tekim falan. Çok kötü yani. Zaten psikolojimiz bozuktu. Hani depremzedelerden dolayı etkilendik, üzüldük, yardım etmeye çalışıyoruz falan.
Kesinlikle.
Yani tabii ki onlar açıkta kalmasın. Onların canı yandı, bizim de canımız yandı. Ama bu bir çözüm değil. Daha çok kaos çıkacak yani bu şekilde. Herkes şikayetçi, kimse memnun değil. Memnun olan adam zaten online olsun, sınavlardan online geçeyim. Bu kafadadır yani.
Ki biz pandemiden de geçtik ya, bu online eğitim sürecini biliyoruz. Ya bizim için gerçekten çok zor bir süreçti. Bir daha asla o günleri yaşamak istemiyoruz. Şimdi tekrardan yaşayacağız. Ya hem psikolojimiz açısından hem eğitim hayatımız açısından bizim için çok kötü bir süreç yani.
Ya, ş- kısmen şöyle doğru buluyorum. Eee, deprem bölgelerinde yaşayan insanların eee, en azından bu tarafa gelemeyecek olmaları veya, işte, bu taraflarda yaşayıp da o tarafta üniversite eğitimi gören öğrencilerin gidemeyecek olmaları, hani, bu biraz engel oluşturuyor aslında. Biraz daha böyle zorlayıcı bir etken oluyor onlar için. Bu açıdan doğru buluyorum ancak orada yaşayan insanların eğitim psikolojisine geçebilmeleri, hani, ne kadar sürer, nasıl geçebilirler? O o konuda biraz şüphelerim var. Tabii ki de bu biraz süre verilmiş tabii ki de. Hani, okulların, üniversitelerin ne zaman açılacağı belli değil. O insanların toparlanması için yeterli olacak mı süre bilmiyorum o konuda ama, eee, umarım onlar için de bizler için de biraz, eee, psikolojimizi düzeltebileceğimiz, eee, kendimize gelebileceğimiz süreçler olur. Hani, ben doğru bulduğum kısım dediğim gibi öğrencilerin zorluk çekmemesi açısından doğru buluyorum ama, işte, öğrencilerin bu psikolojiyi atlatabilmesi açısından doğru mu yanlış mı o konuda net bir fikrim olmadığını söyleyebilirim.